Çok korkutucu ama yine. Bu balığımız. Bilmem ne balığı. Merhaba. Bize birkaç bir şey söylemek ister misin? Katılıyorum. Aa, orada da bir var. Imposter.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da on beş milyon takipçim var.
Vay canına. Garipmiş. Bize bir yorum yapsana, arkadaşların geliyor.
Ben köpeğim, o da balığı işte. Hayat. Bak o yüzebiliyor.
Sen de yüzebiliyorsun.
Yok. İzin verilirse.
İzin verildi. Aa, ikimiz gidiyoruz.
Evet, siyah olan benim.
Bir tane şey var ya, balık yarısı yenmiş. Aşkım abartma istersen, <laughs> ısırmadım o kadar.
<laughs>
Onun fotoğrafını bulursam ekleyeceğim.
Anlıyorum, bulurum.
Anam. Çok tatlısın. Seni yerim. Ama yüksek ihtimalle büyüyünce de sen beni yersin. Bir açtım videoyu, şeydeyim. Bir köpek balığı çıktı, bir konuştum bir şey oldu. Ben anlamadım videoyu. Varsa pengu...
Lotos var şimdi bak gidiyor.
Şöyle. Alamadım.
Al.
Varsa penguenleri çekeceğim. Penguen var.
Timsahlar da varmış.
Onlar hayatımızda hep var.
Timsahın elini ağzıma sürsem ne olur? Böyle.
Hele hele.
Helal yapar ne ya? Bari ısırsın yani. Çok yakın bu arada bu.
Ben çünkü tripodum yok.
Ha.
Tripodum vardı bu arada ve tripodum olmadı.
Benim de yok.
Samet Bey dedi ki al bu tripod iyi duruyor. Al dedi. Aldım. Tripod <laughs> aldım gibi kırdık yani.
Ben tamir ettim bozulduktan sonra.
Sonra yine kırıldı. Sabahında kırıldı. Aynen öyle. Mavi mi yapacağım ben saçımı? İğrenç oldu. Mor olsun. Tam olarak Ankara pavyonlarına benzetiyor. Ankara pavyon var. Müthiş. Aa, bacakları kaldı. Seni de ma mavi çok mavi ya. Turuncu yapalım. Müthiş. Eserimi çek, eserimi. Ankara pavyon baykuş. Sinir oldum. Çok sıkıcı ama. Efendim. Aa ne? İsmin ne olsun biliyor musun?
Bak iOS oldu be. Vatos oldu.
Evet.
Atostos olsun. Totos oldu. Yazmayı bilmiyorum.
Totos yazdı ya.
Totos olsun tamam. Totos. Evet. Bitti. Sıkıcı zaten. Kalkalım ben bunu. Ben düşüyordum.
Büyük ekranda hayatım gelecek.
Ana. Allah'tan çok saçma bir şey yazmadım ben.
Aa, Totos gidiyor.
Bir şey diyeceğim. Çok saçma şey oldu. Küçücük çocuklar çok kötü bakardı biliyor musun? Kaç yaşında diye. Neyse.
Totos uçuyor.
Totos.
Bak şurada.
Göklerde kartal gibiydi.
Buldum. Bütün akrabalarımı ve arkadaşlarımı. Hı. Kız kanka ne haber? Görmeyeli bayağı değişmişsin. Bunun kafası nerede? Burada da var. Ya benim arkadaş çevremin burada ne işi var? Sizi çok özlemiştim biliyor musunuz? <laughs> Sinirim bozuldu. Ne haber?
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Cevap verecek misin artık? Sen öldün mü? Durdun mu?
Belki bir anda sana atladım.
Ay bayılmışım. Biraz ağzı çeksene yakından. Babaannelerimizin yemek yiyişine benzemiyor mu? Gerçekten öyle bu arada.
Oo.
Dişliklerini atmış gibi. Böyle unutmuş gibi. Bir şeyleri. WhatsApp? Ay, hiç iyi değilim dedi. Kafasını salladı bu arada.
Var.
Ben buna yapamam.
<laughs>
Ben buna hazır değilim. Benim bu hayattaki en büyük korkumdur ya bu arada. Ben yolda görsem örümceği böyle kaçarım bağırarak. Çok korkarak yürüyorum şu an.
Şuna baksana.
Bakamam. Ne çıkarsa bir yerden.
Ona göre yapmışlardır diye düşündüm.
Ay çok korkutucu.
Şu an.
Biliyor mu bu? Arkadaki de orada. Ya çıktı geri girdi.
Evet, sana bakıyor oradan.
Çok tatlı be. Şapşal. Bir tane alsak mı? Ne olur ki?
Alalım bir tane. Bak geliyor. Koş atış.
Terk et. Kallı ejdermiş. Sakalın nerede? <laughs> Nesin sen? Köse mi?
Lan caz yapma.
Muz yesene. Muzları yok. Bence bunlar gerçekten overthink diyorlar ha.
Sen muz yer misin?
Bak.
Denk geldi, pardon. Hiç kımıldamayıp sadece duruyorlar. Bunu nasıl tutabilirsin ya saatlerce? Çok sıkıcı be.
Aynı ben.
Sanırım yanıma gelip dertleşmek istedim. Teşekkür ederim. İyiyim. Biraz kuruyum sana göre. Tuzum. Vay be.
Abi çok mavisin.
Bir şey diyeceğim. Hani kaplumbağa bir tavşanı geçemez. Bu geçer. Hikaye bitmiştir.
Nokta.
Ne?
Nokta.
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 O kadar duyamıyorum ki benim şey erken işte söyleyeyim. Ben
Evet arkadaşlar yukarıda.
e, götü devirmiş yatıyor. Şapşal şey. Bunlar da bir şey, bu da bir şeye bakıyor. Ne yapıyor? Anlıyorum seni. Çok overthinkleme ama yine.
Yapacaktım da olmadı.
Şey makas aldı. <laughs> Bu overthinkliyor bence.
Hadi gidelim. Başka var mı?
Çok overthinkleme. Ben dedim ki ben de üniversitede böyleydim dedim. Üniversite tercihlerimde yani.
Hmm.
Bu çok yaramıyor.
Anlıyorum.
Kaldım.
<laughs>
Burada da var.
İçeride de var.
Bu hala overthinkliyor bu arada. Durmadan bir.
Burada bence beş.
Bence de beşti bu arada. Çok ben de beğenmedim.
Maksimum dört hani.
Ee, benim de puanım onun üzerinden dört falan. Puan istediler. En tatlı yere Pengui dedim. Mirket de olabilirdi. Aklıma Mirket gelmedi. İsmini unuttum arkadaşlar, kusura bakmayın. Her neyse bu, bu şekildeydi. Böyle bir videoydu. Biz de beraber çok saçma bir... Ben anlamadım. Ben ne çektim anlamadım. Ben... Dikkat edin. Dikkat edin ne ya? Ben kimle konuşuyorum ya? Neyse. Bay bay.